Merhaba. Bugün bir yasa bilginin İsa'ya sonsuz yaşama kavuşmak için ne yapmalıyız diye sorduğu soruya bakacağız. Sevgili kardeşlerim, bugünkü metnimiz bir yasa bilginin İsa'ya gelip sorduğu soruyla başlar. Öğretmenim, sonsuz yaşama kavuşmak için ne yapmalıyım? Bu soru alçak gönüllü bir iman sorusu değil, İsa'yı denemek için sorulmuş bir soruydu. Yasa bilgini kendi bilgisiyle İsa'nın bilgeliğini ölçmek istemişti. Ama Rab onun yüreğini biliyordu ve yumuşak bir şekilde karşılık verdi. Kutsal yasada ne yazılmıştır? Sen onu nasıl okuyorsun? İsa onun kendi ağzıyla yasanın özünü dile getirmesini sağladı. Çünkü yasanın özü bilgi değil, sevgidir. Baktığımızda yasa bilgininin doğru cevap verdiğini, Tanrın Rabbi bütün yüreğinle, bütün canınla, bütün gücünle ve bütün aklınla seveceksin ve komşunu kendin gibi seveceksin sözleriyle görüyoruz. Ve İsa ona dedi ki, doğru cevap verdin, bunu yap, o zaman yaşayacaksın. Ama yasa bilgini hemen başka bir soru sordu. Peki benim komşum kimdir? Yasa bilgininin içinde hala soru sormak vardı. Kimi ne kadar sevmeliyim? Nerede durmalıyım? İsa bu soruya cevap olarak İyi Samiriyeli'nin hikayesini anlattı. İsa'nın anlattığı benzetme şöyle başlar. Bir adam Kudüs'ten Eriha'ya inerken haydutların eline düştü. Onlar adamı soyup dövdüler ve neredeyse ölü bırakıp kaçtılar. Bir kahin o yoldan geçerken adamı gördü ama karşı taraftan geçti. Bir Levili de geldi, gördü ama karşı taraftan geçti. Ama bir Samiriyeli onu gördü ve merhamet etti. Samiriyeli yaralı adama yaklaştı. Yaralarını sardı, kendi hayvanına bindirdi ve bir hana götürüp ilgilendi. Ertesi gün iki dinar çıkarıp han sahibine verdi ve dedi: Ona iyi bak, fazladan bir masraf olursa döndüğümde ödeyeceğim.
İsa bu hikayeyi bitirdikten sonra yasa bilginine sordu. Bu üç kişiden hangisi haydutların eline düşen adamın komşusu oldu? Yasa bilgini biraz durakladı, sonra yanıtladı. Ona merhamet eden kişi. Ve İsa dedi ki, git sen de aynısını yap. Samiriyeliler Yahudiler tarafından küçümsenen bir halktı. Yahudiler onları kirli sayar, yollarını bile paylaşmak istemezlerdi. Ama İsa tam da o Samiriyeli'yi örnek göstererek gerçek komşuluğun ne olduğunu anlattı. Samiriyeli sadece acıma duygusuyla kalmadı. Sevgisi eyleme dönüştü. Elindekini, şarabını ve yağını yaralara döktü. Kendi hayvanına bindirdi. Zamanını ve parasını feda etti. Yoğunluğuna ve zarara rağmen o adamın komşusu oldu. İşte İsa bu hikayeyle bizlere bunu öğretiyor. Komşu, seçtiğin kişi değil, senin olduğun kişidir. Yasa bilgini komşum kim diye sormuştu ama İsa soruyu tersine çevirdi. Kim o adama komşu oldu? Evet, baktığımızda sevgi bir teori değil, eylemdir. Bir şart değil, bir fedakarlıktır. Gerçek iman ne bildiğin değil, nasıl sevdiğin ile ölçülür. Eğer Tanrı'yı seviyorsak, bu sevgi mutlaka insan sevgisiyle görünür hale gelmelidir. Ve sonuç olarak diyebiliriz ki sevgili kardeşlerim, sen de git ve aynı şeyi yap. Evet, İsa bugün de bize diyor ki, sen de git aynı şeyi yap. Bu sadece bir tavsiye değil, bir öğrencilik emridir. Sevgi bir duygu değil, bir karardır. İman sözle değil, eylemle yaşanır. Ve bunlardan bu sözü uygulamak için yapabileceğimiz üç somut adım vardır. Birincisi, yardıma ihtiyacı olana yaklaşmaktır. Yanında yüreği kırık, yalnız veya sıkıntı içinde biri vardır. Ona sıcak bir söz, uzatılmış bir el ver.
İkincisi ise zamanını ve malını paylaş. Samiriyeli şarabını, yağını, hayvanını, parasını ve zamanını paylaştı. Tanrı'dan aldığımız sevgiyi paylaşmak müjdenin yolu olur. Ve üçüncüsü ise sözle değil, yaşamla müjdelemeliyiz. İnsanlar vaazlarımızdan çok davranışlarımızda İsa'yı görür. Küçük bir iyilik birinin hayatında müjdenin ışığı olabilir. İsa bugün de bize diyor ki, sen de git ve aynı şeyi yap. Bu söz aslında şunu ifade eder. Ben seni nasıl sevdiysem sen de öyle sev. Dua edelim. Sevgi dolu Rab, bugün komşu olan sevgiyi bize öğrettiğin için teşekkür ederiz. Yasa bilgini gibi sevgiyi hesaplamamıza izin verme. Samiriyeli gibi eyleme geçen sevgiyi yaşamamız için bize güç ver. Yardıma ihtiyacı olanları görmezden gelmeyelim. Zamanımızı ve malımızı seve seve paylaşalım. Yaşamımız aracılığıyla müjde duyulsun ve senin sevgin bu topraklarda yayılsın. İsa'nın adıyla dua ediyoruz. Amin.